Hepinize videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Twilight Sparkle açıyoruz. Kutusunu ben açtım. Şu anda burasını açıyorum. Evet. İşte bu harika bir Twilight Sparkle. Şurada işareti var arkadaşlar. Uygulamasını yüklüyorsunuz. Ve bu sonra da uygulamasını yükledikten sonra onun işaretini göstererek onu şeyde gösteriyorsunuz. Neyde gösteriyorsunuz? Oyunda gösteriyorsunuz. Evet arkadaşlar. Bu çok güzel. Bu benim prenses olduğum yer. Şimdi bu bandı çıkartıyoruz. Şuraya uzaklaştıralım seni. Ve şu bandı çıkartalım. Tabii ki saçlarını kesmeyeceğim. Evet. Ama kesebilirim diye korkuyorum arkadaşlar. Nasıl çıkaracağız biz bunu? Lastiği var burada bir tane. İşte. Evet çıkıyor arkadaşlar, çıkıyor. Senin saçların özgür olacak şimdi, merak etme. Aha çıktı. Evet harika görünüyor. Saçları da harika, kanatları. Şimdi saçlarını itelim senin. Kafası da oynuyor arkadaşlar. Merhaba, ben Twilight Sparkle. Evet, benim kanatlarım böyle. Evet, kutusundan açtım ama öncelikle bir kutusunu inceleyelim. Şurada kar var arkadaşlar. Karla oynamak için şu kartonun eksik, yani kötü olan yerlerini kesip kar yapabilirsiniz. Oh, dondum dondum. Birazcık çıkıp üstümü giyineyim. <laughs> Evet, bir dakika. Tım tım. Ay toynaklarım dondu. Ben bir şu patenlerimi giyeyim geleyim bari. Dım dım. Ha bu arada bir de atkımı giyeyim öyle demişken. Dım dım. Ay ne gerek var, uçabilirim zaten. Bu yüzden toynaklarım donmaz. Dım dım dım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla Twilight Sparkle istiyorsanız abone olun ve bunu beğenin ve yorumlarda yazın arkadaşlar. Yani Twilight Sparkle'la video istiyorsanız diyebilirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bunu nereden aldım? Bunu ben Toy Shop'tan aldım arkadaşlar. Bir tane kalmış. Yani bir sürü var. İki tane kalmış. Bir tanesini ben aldım. Şimdi bir tane kaldı arkadaşlar. Bence siz koşup alın hemen Toy Shop'tan. Ha, bu arada Podium Toy Shop'unda arkadaşlar. Podium Toy Shop'unda. Hoşçakalın.
Evet.